Evet, nereye geldik?
Marburg'dayız. E, Weihnachtsmarkt'a geldik. Bir kış klasiği. E, Weihnacht zamanı şimdi. Bütün her yerde böyle pazarlar var, Weihnachtsmarkt'lar. E, biz de buradayız, Marburg'dayız bu sene ilk defa.
Evet. Normalde Frankfurt'takine gidiyorduk ama biz Marburg'a yakın oturduğumuz için, bur- buraya taşındığımız için bu sefer Marburg'takine geldik. Burası biraz küçük ama şirin. Ee, böyle daha e, geleneksel bir e, Weihnachtsmarkt'a benziyor. Hem de gelmişken belki Marburg'un e, eski şehir kısmını da biraz dolaşırız.
Evet. Çok güzel binaları olan çok tatlı küçük bir şehir.
Gösteririz hem de turlarız. Evet.
E, bakalım. Sıcak şarap içeceğiz.
Yavaş yavaş dolaşmaya devam edelim. Tamam. Hadi bakalım. Çok mu soğuk?
<laughs> Soğuk vallahi, takmam lazım.
Bayağı soğuk değil mi?
Epey soğuk.
Bugün ee, galiba bir derece.
Sağlam. Evet.
Dün biraz kar yağdı ama bir yerde tutmadı.
Evet.
Ama bayağı soğuk bugün. Bakalım burası da Altstadt işte. Binalardan belli oluyor güzelliği. Bayağı da kalabalık. Aa bak burada güzel şeyler varmış. Evet. Ya market biraz pazar yeri gibi, yani her şey satılıyor. Geleneksel Alman ürünleri veya işte yiyecek içecekler oluyor. Veya çok geleneksel olmayan şeyler de var tabii. Ama genelde burada insanlar şarap içmeye, Glühwein denilen şarabı içmeye geliyorlar. Burada da çocuklar için bir ufak dönme dolap. Güzelmiş. Burası da Rathaus. Bak burada arkada baklavalar. Türk güzel bir yer. Sürgün kumpir.
Evet.
Küçücük bir meydan. Burada bir tane daha var aşağı aşağı e, kilisenin orada.
<laughs>
Bir büyük burası, bir de aşağıda küçük olan var. Sürgün kumpir. Döner kumpir. Ya, çok güzel. Oo, sosisler. Bayağı güzelmiş. Oo. Şu tarafta da diğer şeyler var. Burada da ne yapılıyor?
Burası Glühwein.
Aha. İçelim hadi bakalım o zaman.
Hmm, hadi bir Glühwein burada deneyelim. Glühwein bu sene üç euro. Büyük, büyük ihtimal üç euroda fantı vardır.
üç euro. iki euro fant altında yazıyor.
Peki mi? Ha, o zaman beş euro.
Aha.
Var. Kırmızı bir kazan.
Ja, richtig.
Ya bunlar bak. Şurada kazanı var. Bu da şey.
Bunlar bayağı miktar olarak da az değil yani. Dankeschön.
Ve tabii sana sıcak çikolata.
Ah, çok güzel kokuyor.
Nasıl?
Deniyorum. Hmm.
Oo, keskin bayağı.
Evet.
Oo. Güzelmiş. Biraz ekşi gibi ama güzel yani.
Bayağı evet, ekşi, kuvvetli bir aroması var. Kokusu da çok güzel.
Yani Frankfurt'takinden daha sert bu, biliyor musun?
Biraz daha sert. Evet.
Frankfurt, geçen sene Frankfurt'ta içtiğimiz daha yumuşaktı.
Daha tatlıydı, şekerliydi.
Evet. Bayağı kalabalık ya. Weihnachtsmarktlar yasaklanmıştı Covid diye. Ondan beridir insanlar biraz böyle tadını çıkartmak için daha e, fazla ilgi gösteriyor gibi yani.
Bu sene ilk defa e, maskesiz e, Weihnachten.
Evet.
Yani kimsede maske yok.
Evet.
E, epey de kalabalık.
Geçen sene e, bu bölümlerde eğer bir şeyler içmek istiyorsan maske takıyordun.
Maskeyleydi, evet. Evet.
Evet. Biraz dolaştık, biraz Glühwein falan ısındık.
Isındık, evet.
Yavaş yavaş şöyle bir dolaşalım. Belki kaleye çıkarız.
Bir bakalım etrafta ne var? Olabilir. Ne kadar uzaktayız şu anda?
Bilmiyorum, çıkalım mı? Ya çok değil ya.
Çok değil, değil mi? E, çıkabiliriz o zaman. Bir kaleye.
Kimi yorulmazsa ben
O yorulmaz ya. Bak merkez şuradan daha güzel görünüyor. Şimdi belki kaleye çıkalım, biraz da merkezde dolaşırız sonra.
Evet. Hadi bakalım.
Yazıyor. Evlerin üstünde yapım tarihleri falan yazıyor. Bu mesela bin beş yüz altmış yazıyor. Çok tarihi evler. Eski, tam böyle Alman mimarisi. Marburg böyle güzel, bu anlamda güzel bir şey. Burada da düğün. Bak gelin düğün, Alman düğünü. Burada bayağı yokuş değil mi? Yoruldun mu?
Kesildi bacaklar.
<laughs>
Çıkıyorum ya. Ufak ufak.
Marburg Kalesi'ne doğru çıkıyoruz.
Nefes nefese.
Şehrin biraz yukarısında tabii Marburg Kalesi. Şuradan da görünüyor yukarısı. Başladı hafif hafif
Güzel bir manzarası var.
tesisleri. Böyle.
Çıkalım bakalım. Bu binada bin beş yüz yetmiş üç yılında yapılmış. Kaleye çıkarken bir domuz kafası ve üstüne içme suyu varmış. Ya. Yürüyüş uzun değil aslında, kısa ama biraz dik bir yokuşun ardından Marburg Kalesi'ne geldik.
Evet, Marburg'un en üst noktasındayız şimdi. Güzel bir Marburg manzarası gösterelim size.
Evet, kalesi de burada, birazdan o tarafa doğru da geçeriz. Buradan da kale manzarası. Şehir aşağı taraf.
Alamut kalıyor.
Evet, böyle. Yazın daha güzel görünüyor çünkü bütün yemyeşil oluyor her yer. Ağaçlar falan. Şimdi kış olduğu için biraz böyle kasvetli kahverengi bir hali var. Ama yüksekliği böyle. Çamlıca Tepesi'nin manzarası yok tabi burada. İstanbul gibi olmaz buralar. İstanbul gibi değil tabi burası. Şuradan köşeden biraz daha çekelim. Evet, aşağıda bir kafe de var. on birinci yüzyılda yapılmış bir kale bu Marburg Kalesi. Bayağı tarihi dokusu korunmuş. İkinci Dünya Savaşı zamanında çok zarar görmemiş bir yapı. Genelde Marburg'u ziyaret edenlerin mutlaka uğradığı bir yer. Siz de Marburg'a gelirseniz buraya uğrayın. Güzel, hem manzarası güzel hem de kendi binanın kendisi güzel.
Evet, Marburg Kalesi'ndeyiz.
Tur devam ediyor. Güzel.
Keyifli.
Marburg hem Weihnachtsmarkt'ı gördük hem kaleyi gezdik. Biz daha önce zaten bir, birkaç kere gezmiştik de video çekmemiştik.
Hı. Evet. Ama kışın gezmemiştik. Biz yazın gezmiştik.
Yani bu tarz bir videomuz yoktu.
Kış halini görmedik.
Evet.
Güzel.
Şimdi şehrin aşağı kısmına doğru tekrar yürüyelim bakalım.
Evet. İki tane Weihnachtsmarkt var.
Bir de aşağıdakine gidelim.
İkincisine gideceğiz. Bir tanesi.
Evet.
Bas bakalım. Kulakları hareket etti.
<laughs> Kulağı hareket ediyor bak. Öbürü ikisine de basınca ikisi de oluyor mu?
Ötekine de.
Bas bakayım ikisine de. <laughs> Biri hareket ediyor, öbürü yavaş hareket ediyor. Evet. Bas annesi sen. Ha evet, hızlı basmak lazım biraz. <laughs> Evet. Pokemon mu oldun? Evet, bu da biraz Marburg'un iç tarafları. İnsanlar bakıyor bazen ne çekiyor falan diye. Almanya'da biraz zor bir şey böyle çekim yapmak. Genelde insanlar rahatsız oluyorlar. Neden çekiyor, niye çekiyor beni falan diye düşünüyorlar. Kişisel Datenschutz diyorlar. Binalar falan. Evet. Bu da başka bir weihnachtmarkt. Kilise korosuna denk geldik.
Evet.
Bak böyle şöyle. Şekerler falan var. Çikolatalar, gofretler, şekerler. Langos. Burada da patatesler falan var. Hediyelik eşyalar falan. Burada bayağı hediyelik eşya var.
Falan var. Çiçekler var. Burada yeme içme daha çokmuş ya.
Evet, biraz daha yemek çeşidi var.
Hmm.
Şarap görmedik şu ana kadar ama daha çok yemek.
O Glühwein köşesi işte orası işte Glühwein.
Hmm, orada tamam.
Hı hı.
Kalan yerler yemek.
Buralar bayağı yemekler falan var.
Tatlılar var.
Oo. Grillschinken. Geleneksel Noel pazarı gezimizi Weihnachtsmarkt'ı patatesimizi yiyerek sosis patates Almanların Almanların milli yiyeceği sosis patatesle kapatıyoruz.
Sosis patatesle kapatıyoruz.
Nasıl güzeldi? Gezdik.
Keyifliydi.
Bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz diyelim o zaman.
Aynen.
Hadi güle güle. Biz patatesimizi yiyelim.